Anne, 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 yapma, Sakin ol.
Bugün seni döve döve öldüreceğim. ha, hadi bakalım. Al bakalım.
Anne, lütfen.
Al bakalım.
Kızımızı biz böyle utanmaz bir aileye vererek büyük bir hata işledik.
Bakın.
Biz kızımızı almaya geldik. Sonra gideceğiz.
İyi şanslar.
Şansa senin ihtiyacın var. Benim değil.
Çok büyük bir olay oldu. Annem biriyle kaçtı.
Ne? Sen ne saçmalıyorsun?
Bak, kaçıranlar elli bin rupi fidye parası istedi. Çetenin ismi neydi? Ha evet, Tatlı Paplu çetesi.
Sen kafayı mı yedin?
Bu kadar yabancı gibi davranmak yeter artık. Hadi gidelim. Gel benimle.
Sizinle Şarla Agarwal'ın kaçırılma olayıyla ilgili konuşmam gerek. Onu kimin kaçırdığını çok iyi biliyorum.
Öyle mi? Suçlu kim?
Kaçıranın ismi Shanti Devi.
Kim olduğunu söyledi mi ha? Ee, söylesenize, Sarla'yı kim kaçırmış?
Hayır hanımefendi.
Düşman Başına yeni bölümüyle bugün Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.